Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fare imleci animasyonu yapmayı öğreneceğiz. Bazı web sayfalarında görüyorsunuzdur. Böyle bağlantıların üzerine geldiğinizde ya da görsellerin üzerine geldiğinizde farenin böyle bir şekli değişiyor. Yani farenin kendisinin şekli değişmiyor ama o fareyi takip eden şeyin şekli değişiyor ve bazen işte bir bağlantının üzerine geldiğinizde şey oluyor. Nasıl diyelim? Böyle bir link ikonu çıkıyor onun içerisinde. Bazen görsele geldiğinde bir zoom ikonu çıkıyor vesaire. Böyle bir şeyi işte CSS ve JavaScript'le nasıl yaparsınız? Aslında iki tarafı da zor değil ama bir araya getirip biz bir örnek yapalım istiyorum. İki tane bende SVG dosyası var. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu siyah. Görünüyor mu bilmiyorum ama siyah bir fotoğraf işte. Bir de şu kursor. Şimdi ilk olarak faremizin görünümünü eğer CSS'le değiştirmek isteseydim, şu anki ekranda bulunan faremizin görünümünü şöyle kocaman yapıyor bak. Ne yapabilirdim? Mesela HTML'imi bir seçeyim bakalım. Ondan sonra da diyeyim ki kursorumun görünümü şu olacak. Bir URL'den seçeceğim bunu. Nereden seçeceğim? İmajın altındaki cursor.svg'mi. İkinci parametre olarak da auto'yu koyduğum zaman gördüğünüz gibi çalışmadı. <laughs> Peki şöyle yaparsak, her bir elemanı seç ve git bunu yap dersek ne olur? Aslında belki az önce de çalışmış olabilir. Biz CSS dosyasını dahil etmemişiz ki tabii daha sıfırdan yaptığımız için. Style CSS'i dahil edelim. Hemen script JS'imi de dahil ediyorum. İkisi de boştu bunların. Az önce yazmaya başladık. Şimdi bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Faremin şekli değişti. Şöyle büyüyor mu? Büyüdüğü zaman daha farklı bir şey var. Bu büyüme şeyin özelliği, Mac'in özelliği. Ama eğer ben faremi değiştirmek isteseydim böyle kullanabilirdim. Dolayısıyla mesela bir tane A etiketim olsaydı ve A'nın üzerine geldiğinde farklı bir fare yükletmek isteseydim, A hover olduğunda dedim. Kursorum benim URL imajımın içerisindeki link.svg olsun arkadaşlar. Bakıyorum. Bak gördünüz mü bilmiyorum. Tabi beyaz olduğu için pek belli olmuyor. Mesela şunu şimdilik siyah çekelim daha anlaşılır olması için. Evet bakın. İmlecim değişiyor. Ama benim kastettiğim bu değildi. Benim kastettiğim biraz daha hani böyle efektif bir şeyden bahsediyorum. Yapacağımız şey şu olacak arkadaşlar. Bir tane divimiz olacak. O divimiz farenin pozisyonu takip ederek şey alacak. Yer alacak farenin hemen ortasında. Bunu yapabilmek için öncelikle bu imlecin pozisyonu bulmam lazım sayfa içerisinde, değil mi? Eğer ben body'mi dinlersem hangi olayını dinleyeceğim peki? Mouse move olayını dinleyebilirim. Farenin hareketini buradan alıyorum.
Ve buradaki event'in içerisinden de client x'i ve de client y'yi almam yeterli olacak. E nokta client x, e nokta client y. Bu da bana yukarıdan ve soldan farenin konumunu veriyor arkadaşlar. Bak, şu an hiçbir şey yok ama şuraya geldiğim zaman konum almaya başlıyorum. Sebebi ne peki sizce? Sebebi şu arkadaşlar. Buradaki body arkadaşımızın kapsadığı yer bu kadarcık olduğu için tabii ki konumu hatalı veriyor bana. Onun yerine body yerine document elementi dinleyebilirim ve böylelikle gördüğünüz gibi 0'a 0'ı da aynı zamanda görebiliyorum. Şimdi faremin o anki konumunu yukarıdan ve sol taraftan bilebildiğime göre artık şöyle bir şey yapmam mümkün arkadaşlar. Bir tane değişken oluşturayım cursor adında ve document.createElement diyerek bir div etiketi oluşturabilirim. Buna bir class verelim. Nokta class name eşittir diyorum. Cursor diye bir class verelim ve document body'yi seçtikten sonra bu cursor'u body'mize ekleyelim. Şimdi şöyle baktığınızda, bilmiyorum görüyorsunuzdur muhtemelen. Şurada oluşturmuş olduğumuz eleman eklenmiş. Şimdi ufak bir CSS yazacağız. Cursor'umuzun bir kere position'ı fixed olması lazım. Değil mi? Mantık olarak. Genişliğini şimdilik 20 piksel, yüksekliğini 20 piksel verelim. Border radius tam bir yuvarlak yapalım bunu. Arka plan rengi olarak da mesela şöyle siyah bir şeyler deneyebiliriz. %40 kadarı. Şimdi bu arkadaş burada. Elbette benim ihtiyacım olan şey neydi? Client X ve Client Y. Ben cursor'u burada oluşturduğuma göre, yani oluşturmasam da olur da, şimdi bu cursor'u oluşturdum. Bu cursor'un içerisine şey yapabilirim. Şöyle. Gelirim, derim ki cursor nokta style top eşittir derim ya da top da diyebilirim ya da set property de diyebilirim. Çok önemli değil. Top top dedim. Ve top'ı nereden alacağım? E nokta client y'den alacağım. Ama artı piksel şeklinde almam lazım tabii. Aynı şekilde left değerimi de geldim. E nokta client x'ten aldım. Şimdi neyi bekliyorum? Faremi böyle takip etmesini bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi başarıyla benim faremi takip ediyor. Top değeri otomatik olarak değişiyor benim faremin pozisyonuna göre. Tabi burada tam ortada durmuyor. Tam ortada durması için de ne yapabilirim? Transform, translate kullanabilirim. Eksi 50 yüzde, eksi 50 yüzde dersem genişliğin ve yüksekliğin %50'si kadarını alacak ve tam ortada duracaktır. Ya bunu niye kullanıyorum arkadaşlar? Normalde margin left eksi 10 piksel, margin top eksi 10 piksel diyebilirdim ama yarın öbür gün burası 30 piksel olduğu zaman ben ek bir ayar yapmak istemediğim için kullanıyorum. Ondan dolayı yani. <laughs> Sebep tamamen bu.
Şimdi fena değil ama tek bir sıkıntı var. A etiketimin üzerine geldiğim zaman hiçbir şey seçemiyorum çünkü bu arkadaş benim imlecimin üstünde olduğu için başka bir şey seçtirmiyor doğal olarak bana. Benim bunu yapmamam lazım. Bunun engellemenin en güzel yolu CSS'te pointer events none demek arkadaşlar. Bu saatten sonra bu arkadaşım sadece bir görünüm benim için, başka hiçbir şey değil. Ve şekil A'da da gördüğünüz gibi artık A etiketine vesaire tıklayabiliyorum. Şimdi artık istediğim şeyi yapmaya başlayabilirim. Ben ne istiyorum? A etiketine geldiği zaman, tamam mı, bu elemanım A etiketine geldiği zaman ona şuradaki cursor'uma bir class daha ekleyeyim istiyorum. Şimdi ben neyi bilebilirim? Hangi etiketin üzerine geldiğini bilebilirim. E.target.tagname derseniz eğer etiketin adını bana buraya basacaktır arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum. Bak, HTML etiketindeyim. Hop, A etiketine gelmişim. Ha, gördünüz mü? Şimdi o zaman şöyle ufak bir kontrol yapabilirim. Diyebilirim ki switch derim. E.target.tagname derim. A etiketinin içerisinde ise git o zaman cursor nokta class list'e gel şey ekle. Link diye bir class daha ekle. Break diyelim ve varsayılan da default. Bunun haricinde herhangi bir şey olursa da cursor class name'i tekrardan git neye eşitle? Cursor'a eşitle. Yani şimdi buraya link ekledik. Silmekle uğraşmayayım. Direkt bunu yaptığım zaman zaten ezip geçiyor arkadaşlar hepsini. Ekstra bir şey yapmama gerek kalmıyor. Şimdi o zaman şunu diyebilirim. Cursor'um link class'ına da sahipse eğer bunun width'ini 40 piksel, yüksekliğini 40 piksel, arka plan rengini de Rebecca Purple yapalım bakalım. Hemen geliyorum. Hop. Gördünüz mü? A etiketinin içerisinde farklı. Onun haricinde bambaşka bir hal aldı. Güzel. <laughs> Hoş. Peki ne yapabilirim? Transition koyabilirim. Transition. Mesela 200 ms background color'a, işte 200 ms width'e, 200 ms height'a koyarsam bu biraz daha şöyle animasyonlu olacaktır ve daha tatlı, hoş duruyor. Elbette buraya da gelip şunu yapabilirdim. İmajın içerisindeki link.svg no repeat derdim. Center, ortalı dursun derdim. Ve şöyle içerisinde gördüğünüz gibi. Ayrıca ne yapabilirdim arkadaşlar? Eğer ben A'ların hover'ına cursor none dersem A'ya hover olduğum zaman bak o benim varsayılan fare imlecimi kaldırıyor. Bunu daha net görebilmem için sanırım bu daha tatlı olur. Ve sonuç olarak başarılı. Şeyi de background'ın boyutunu da background size'la büyütebilirim. 30 piksel fazla olacaktır muhtemelen ama yani anladınız, oradaki CSS'i nasıl yaptığınızın hiçbir önemi yok. Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Buna bir benzerini de şeyde yapabilirdik. Görselde yapabilirdik.
Onu yapabilmek için de bizim hiç görselimiz yok ki lan. Nereden bulabiliriz? Google amcaya gidelim. Test diyelim. Görsel diyelim. Aha da şunu alayım. Şöyle. Geleyim buraya ekleyeyim arkadaşlar. Image etiketimi. Tamam mı? Image etiketimde herhangi bir değişikliğim yok. Hemen şeyi yapayım. Şuraya case diyeyim. Img ise benim tag name'im. Cursor'un class listine git image diye ekle. Geldim burada da dedim mi şimdi image'sa git bunu bunu yap. Burada da ne olsun lan? Blue, deep sky blue olsun hadi. Bu da im neydi? Şey photo.svg olsun. Şimdi o zaman bak burada olayın biraz daha farklı. Hatta burada biraz şöyle %100 yapabilirim. Dolayısıyla bunu da şöyle 60 falan yapabilirim. Aynı şekilde imaja da hover olduğu zaman cursor'um none olsun. Bir yerde bir hata yapmışız. Şuraya 100 olacaktı. Hoppa, bak burada zoom işareti de olabilirdi. Bastığım anda hop bir zoom efekti gelebilirdi. Yani benim aslında göstermek istediğim animasyon buydu. Ama tabii bunu biraz iyileştirebiliriz. Şu an pek sağlıklı çalışmıyor. Birincisi böyle direkt stil uygulamaktansa ben şahsen şöyle top ve left diye CSS değişken olarak tanımlamayı tercih ederdim. Dolayısıyla burada artık top var top, left var left şeklinde kullanabilmem lazım. Ama burada şöyle biraz sıkıntılar doğuyor arkadaşlar. Mesela ben burada animasyon ekleseydim 200 milisaniye all deyip bütün her şeyini eklemiş olayım. Bak burada böyle bir tık ben kastını hissedebiliyorum. Bilmiyorum. Bak beni bak gelme şekli görüyor musunuz? Bak gelme şekli beni rahatsız ediyor. Sanki daha iyi bir performans olabilirdi. Ben bu yüzden ne kullanacağım biliyor musunuz? Burada top ve left değerleri zaten performans açısından iyi değil animasyonda. Onun yerine buradaki değerleri ben eğer Translate'te kullanırsam daha sağlıklı bir çözüm alırım. O yüzden de şöyle bir var top diyelim. Var left diyelim. Buradaki top ve left değerlerimize 0 değerini verelim arkadaşlar. Ha, burada tam tersini yapmam lazımmış. Önce left değeri, sonra top değerini vermem lazımmış. CSS değişken olarak kullanmamızın güzelliği de bu. Şimdi tabii bu çok pinkli oldu ama şöyle genel olarak hop, hop, Fena durmuyor ya işte. Şimdi tabii ki diğerine benzer olabilir ama buradaki dediğim gibi bir tane mobil şeylerde performans arttırma ile ilgili bir video çekmiştim. Orada top left margin işte değerleriyle translate'i kullandığınızdaki arasındaki farkı çok net göstermişim. Kanalda var. Ona bir bakabilirsiniz daha net ne olduğunu anlamak için. Şimdi hop hop hop. Buradaki tek problemimiz ne? Artık tabii ki bunu böyle kullandığımız için <laughs> şeyimiz işe yaramıyor arkadaşlar. Burada eksi 50 eksi 50 yapıyorduk ya. O yüzden şöyle bir şey yapabiliriz. Tamam, bir tane cursor diye bir şey oluşturdum. Ama bir tane de cursor, bir tane de span oluşturayım, tamam mı? Ya da bir tane de div oluşturayım. Bir tane daha div oluşturayım daha doğrusu. Create element diyeyim. Div. Sonra bu cursora bu div'i append dediğim, bu cursor'u da body append dediğim. Böylece aslında nasıl bir HTML yapısı oluşuyor? Bunun içerisinde bir tane daha div oluyor. Niye böyle yaptım? Şu stil işlemini, yani transform desek şuraya. Çalışır mısın lan? Okey, biraz daha şöyle 200 desek bakayım bir. Tamam. Şimdi burada neleri kaldıracağız? Bir kere şu width ve height'ı kaldırıyorum buradan. Onun yerine cursor'un içerisindeki div'imin içerisine bu width ve height'ı verdim. Background'ı buradan kaldırdım. Kaldıramamışım. Border radius'u da buradan kaldırdım. Pointer event burada olacak. Şimdi burada artık transform translate eksi 50 yüzde ve de eksi 50 yüzde diyebilirim. Şuradakileri de şöyle bunun içerisindeki div şekliyle değiştireceğim. Ayrıca şuradaki transition'ı alıp burayı mesela 500 milisaniye yapabilirdim. Şimdi hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi bir bok olmadı. Niye lan? Transition. Ha, transform çünkü ben all diyecektim. Ha, evet. Evet. Tabii bu çok abartı yani. Bu kadar şeyden nefret ediyorum ben. Aynı şekilde şurası da öyle. 100 milisaniye en fazla. Ya maksimum yani olabilecek benim için kabul edilebilir değer odur. Şimdi son bir iyileştirme yapabiliriz. O da arkadaşlar burada mesela şöyle bir şey yaptığım zaman bak A etiketin içerisine alayım bunu. Gerçi yok lan, yine bir sıkıntı olmuyormuş. Ama aslında benim yapmak istediğim şey şu. Buradaki etiket adlarına göre kontrol etmek bana çok mantıklı gelmiyor. Onun yerine HTML etiketlerine müdahale edebiliyorsak şunu yapabiliriz. Mesela data cursor eşittir link derim, tamam mı?
Aynı şekilde görselin kendisine data cursor eşittir image derim. Buradaki vermiş olduğum isimlerin şurayla aynı olduğundan emin olun CSS tarafıyla. Ve burada artık bunu yapmak yerine gelip şunu diyebilirim. Cursor nokta class name eşittir. Şöyle backtick karakterlerimi açtım. Cursor class'ım artı şöyle bir şey yazacağım. Diyeceğim ki cursor nokta dataset nokta cursor. Bu dataset dediğimiz şey buradaki datalı olarak tanımladığımız değerlere erişmemizi sağlıyor. Buradaki name'i de cursor olduğu için nokta cursor dedim. Varsa bu, yoksa da boş olsun olacak şekilde de tanımlayalım bunu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Aslında böyle basitleştirebilirdik durumu. Bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sanki şey yapmışız gibi. <laughs> Cursor dataset. Peki bakalım abi. Pardon ya, cursor dataset demeyeceğiz ki, ne alaka değil mi? E nokta target, o anki hedefin datasetine bakıyor olacaktık, doğru ya. Şimdi evet, bak şu an gördünüz mü? Gayet şey bir şekline ulaşmış oldu. Bana kalırsa bu kadar animasyon. Bence animasyondaki hiçbir şey yok. Şak diye gelse benim için daha mantıklı ama bazıları bu şeyi seviyor. Bu softluğu seviyor. Belki bir de şey koyulabilir. Şuraya. Will change, transition ya da transform konabilir. Bu da bir nevi işte neyin değişeceğini anlattığımız bir arkadaş. Burada da belki all yerine 200 milisaniye background color, 200 milisaniyede width'ten bahsedebiliriz. Ya da işte 200 milisaniye background position'dan olabilir mi? Ops. Oo. Değişik bir şey oldu lan. Bu ne oldu böyle? 200 milisaniye width, 200 milisaniye, ha, height olmadı. Height olmadığı için doğru ya. <laughs> Evet. Fena olmadı ya. Bence hoş oldu arkadaşlar. Nihayetinde tabii ki bu daha farklı şeylere evrilebilir mi? Evet, evrilebilir ama benim size göstermek istediğim buydu. Hem CSS hem de JavaScript'i kullanarak ufak bir şey yazmış olduk. Evet arkadaşlar, tasarım çirkin oldu ama siz bunu kendi projelerinize daha güzel, efektif bir şekilde uyarlayabilirsiniz. O yüzden ben çok ellemeyeceğim. Burada mantığı anlatmak istemiştim sadece. Her zaman olduğu gibi kanalımıza destek olmak için katılabilirsiniz. Ya da Prototürk'teki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Bu video üzerinde teşekkür edebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ya da videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak kanalın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.